Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Royal Pass sezonundaki star hediyelerini açacağız. Kulübümüz 250 şeye ulaşmış. Bunu ben açayım de. İlkini Muhammed Ali açtı. 1000 altın çıktı. Şimdi ben açıyorum. Ender. Muhammed Ali aç. Ender çıktı bu kardeşime de. Şimdi ben açıyorum. Sırasıyla açacağız. Ender. Yine Ender. Ender. Aç Muhammed Ali. Yine Ender çıktı. Yap hadi ya, bir gizemli bir efsanevi çıksın ya. Yok, yine Ender. Ay niye hiçbir şey vermiyor ya. Ender. Aha, destansı verdi. <laughs> O kadar Ender'i görünce destansıya bile sevinir olduk. Yine destansı. Güzel, iyi gidiyoruz. Süper Ender. En azından Enderler çıkmıyor artık. Süper Ender yine. Arkadaşlar bu 25 tane star hediyesi artı bir tane efsaneviydi. Üstüne dükkandan şeyi de açacağız. 6 tane yumurtayı da açacağız. Arkadaşlar şansa benim yan hesabıma 2 tane 299 taşlık şey geldi. Neydi? Kara Godzilla ile neydi adı? Ha, Robo Mike çıktı. O Kara Godzilla dediğim şey hiper şarj kostümü. Robo Mike de 299 taşlık Dynamike'ın kostümü. Bu video kutu açılımı olacak. Şey, kutu diyorum. Tüh be, keşke kutular olaydı. Bu video şey açılımı olacak sadece. Star hediyesi açılımı ve yumurta açılımı olacak sadece. Aha bitti. Allah'a şükür. Bir dakika dur tabii. Ekran döndü. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Aa, bu hesapta 10 star hediyesi de açılmamış. Bir dakika. İlk önce bir altın haftayı açalım. En sona yumurtaları bırakacağım.
Süper Ender, Süper Ender bir şey çıkmadı. İyi, yine güzel altın kastım o değil de. Hadi bir dakika Muhammed. Biz daha demin onu açmadık mı? Hı. Ender çıktı. Ben mi şanssızım yoksa Muhammed mi şanslı bilemedim. Şimdi dükkandan öbür 10 star hediyesini de açalım. 10 star hediyesine tıkladım. İlk sen mi açacaksın, ben mi açacağım Muhammed? Sen mi? Tamam. Aç. Hızlı hızlı aç ya. Ne kadar biriktiyse artık video 4 dakika oldu. Aç Muhammed'i. Gizemli. Yes, gizemli. Ya sprey ne ya? Aha yine gizemli. 200 savaş DP'si nedir ya? Savaşçı şey nedir ya? Yükselt. Tamam. Ne oldu Muhammed'e? Ben senden daha güzel açıyorum. Aha Gus'un kostümü geldi. İzci Gus. Arkadaşlar çıkan kostümlerle de şey yapacağız. Adı neydi? İlkini ben açaydım. Mutasyon çıkıyor. Kime mutasyon? El Primo'ya mutasyon çıktı. Ya Ender ne ya? 100 altın. Süper Ender. Kime mutasyon geliyor? Kolta mutasyon. Ya Ender ne ya? Muhammed Ali'nin şansı Süper Ender oluyor en azından. Kime mutasyon? Tike. Destansı. Ama çok hızlı açıyorum. Birazcık yavaş aç. Şey geldi. Rozet geldi. Süper Ender oldu. Süper Ender de açıldı. Güç puanı geldi. Bitti galiba. Bitti. Bakalım açabilecek başka bir şey var mı? Yoksa İzci Gus'tan da bir el atalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu benim ilk uzun videom. Ama arkadaşlar ilerleyen vakitlerde şey de gelecek. Adını unuttum. Herhangi bir karakterle 24 saat oynama videosu da gelecek. Benim ya hesabımda acaba şey var mıydı?
Yan hesabımda acaba sandık biriktirmiş miydim? Aa evet, ben yan hesabımda da sandık biriktirmiştim. Bir dakika. Bir videoyu durduruyorum. Hemen bir yan hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar evet, burada da biriktirdiğim varmış. 25. sezon ödülleri diyor. Başla dedim. 6 star hediyesi ne ya? Niye bu kadar az? Destansı açtım. Yine güzel, iyi açtım. İlk açılımdan güzel. Yine destansı. Ne oldu Muhammed Ali? Senden daha güzel açıyorum. Aa ne oldu? İşte destansı açıyorum. Sen hiç destansı açtın mı? Buradan da Ali'nin kostümünü de alalım hemen. Aa bunda da 6 yumurta var. O 6 yumurtayı da açalım bunda. İnşallah bunda şey deyip adı neydi? Sonuçta bu hesapta video çekmeyeceğiz deyip şey yapmamışımdır ya. Ne yapıyorsun lan? Saf giymiş lan. Aha burada da hiçbir şey açmamışım. Aa burada ikinci günde kalmışım bir de. Aç. Aç gel. Niye yataktan aşağı düştün lan? Aç. Hayır. Efsane çıktı. Ne oldu? 1000 altın geldi. Havan bir yerden söndü gibime geliyor. Bir kredi çıkaraydın da bari efsanevi açmaya yaklaşaydım. Arkadaşlar bu hesabı size çekilişle vereceğim. Yani çıkan her şey size gidecek. Süper Ender. Son günü de ben açıyorum. 5. gün. Bakalım ne gelecek. Süper Ender. Süper Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Sen niye oraya basıyorsun? Çıkışa basaydın ya kenardan. Ver bir telefon. Şuraya.
Bakalım ne gelecek. Ender destansı oldu. Süper Ender oldu. Destansı. Ender. Ender. Süper Ender. Ender çıktı Muhammed Ali'ye yine. Süper Ender. Abi düzgün bir şey çıksın ya. Süper Ender. Süper Ender yine. Yine Muhammed Ali varsa açacak. Galiba yok ama. Bitti. İlk yumurtayı sen mi aç? Nereye girdin Muhammed Ali? Altın haftaya girmiş ya yanlışlıkla. 6 yumurta. Acaba bu hesapta klanda mıydık la? Destansı. Mutasyon. Kötü bence. Mutasyon sevmiyorum ya. Aa, baza geldi. Ender. Süper Ender. Destansı. Açıldı. Mutasyon. Nereden bildim ama. Çok ileri görüşlü birisiyim. Ender. Süper Ender. Destansı. Açıldı. Yok. Mutasyon çıktı boyu. Broka. Mutasyon çıktı. Bo nereden çıktı ya? El Primo mutasyon. Süper Ender oldu. Yine mutasyon. Ya 4'tür mutasyon açıyoruz ya. Bir güzel bir kostüm çıksa. Bitti mi? Ama bitmiş. Bakayım bir ücretsizde ne var? Hayır, biz bunda kendi klanımızda değilmişiz. 6 tane yumurtayı <laughs> boşu boşuna açtık. Keşke öncesinde bir bakaydım. Ama bence yine klan açalım. Klan adı saçma ama ya. Arkadaşlar Muhammed Ali bana danışmadan gitmiş şey açmış. Klan açmış. İsmi Kuzenler. Yok Muhammed arkadaşlardan bulamazsın. Çünkü ben hiç kimseyle arkadaş değilim bu hesapta. Senden başka. Bakalım çıkacak mı?
Yok, çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Ama sen bu hesabından hani Galatasaray diye bir klandasın ya. Arkadaşlar biz şey için, bu Godzilla için Galatasaray adlı bir klana gittik. Oradan dönüşte ben yeni klan açacağım. Ay, çıka basma, çıka basma. Basma. Godzilla için kalsın, tüm yumurtalar boşa gider. Gidiyor. Mami boşa gidiyor. Mami boşa gidiyor. Tamam mı? Bir de bu klana herkes geliyor. Neyse Mami, ben bu hesaptan çıkıyorum. Öbür hesabıma geçiyorum. Hemen Gus'tan bir el atalım, videoyu bitireyim. Arkadaşlar İzci Gus'u seçtik. Hemen bir el atalım. Çıkalım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Sizin için o kadar kutu biriktirdim. Bu videoda da açtım. Hadi Mami hazır ver, başlayalım. Mami güzel oynayalım. Öldün ama. Ay, internet çok pis kastı. Hareket edemiyorum ya. İnternet o kadar kastı Mehmet Ali. Videodan da görürsün zaten. Bir kasıyor var ya, şu anda arkamdaki şeye vurmakta zorlanıyorum. Biliyor musun? Onun canını ben azalttım sonuna kadar. Hı, sıkıştırdılar bizi. Aha, kalkan açtım baba. Aa, hayır, hayır, hayır ya. Neyse bir el daha atacağız. Hemen Mami hızlıca çık, hazır ver. Bir el win alalım, çıkalım. Gir. Arkadaşlar istediğiniz herhangi bir oyunun uzun videosu varsa söyleyebilirsiniz. Onu da çekip atarız. Hadi onu da hızlı hızlı kıralım şu kutuları. Ben yardım etmesem kutu kıramayacağım. Aa, Mortis. <laughs> Yine Mortis niye beni öldürmedi? İnsaflı çıktı bu Mortis. Normalde arkadaşlar benim şu anda hayatta olmamam lazım bu oyunda.
Bu oyunun en neydi? Vahşice oynayan şeyi benim gözümde Mortis. Ama ilk defa insaflı Mortis'e denk geldim. Ah. Arkadaşlar o değil de bu Gus'u oynayabilen var mı ya benim kardeşim dışında? Anlamıyorum ki, çocuk en zor karakterleri güzel oynuyor. Muhammed Ali'nin bir tane hesabı vardı eski. Eski hesabında adını unuttum. Bu Poco 20 rütbeydi. 25 miydi neydi? Aynen 25'ti. 25 rütbe Poco ne ya? İşsiz misin lan sen? O hesaplar tabi gitti. Supercell'e bağlamamıştı. Gitti o yüzden. Bir bakalım. Türk birisi var mı listede? Aha. Kaçıncı sırada? Efecan 4. sıraya yerleşmiş. Normalde 5 miydi 6 mıydı neydi? Helal olsun be. Bakalım Hayra kaçıncı? Hayra herhalde bu 15. Çok düşmüş Hayra. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İnşallah sevmişsinizdir videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Eğer sevdiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.